Selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber sabahlıyoruz. Sabah gün aydınlanana kadar durmayı planlıyorum. Şu anda saat erken, çok geç değil, 8.30 falan saat sanırım. Arkadaşlarımız gelecek. Onlar da bizde yatıya kalacak. Onlarla falan sabahlarız diye düşünüyorum, bakalım. Dayanabilecek miyiz? Saat 5'e 6'ya kadar sabahlarız. Hatta hava tamamen aydınlanınca dışarı çıkacağım. Dışarıda işte size etrafı göstereceğim. Ondan sonra bir de duş almayı düşünüyorum. Sabahın o serinliğinde. Bakalım yapabilecek miyim? Hep beraber izleyip göreceğiz. Şimdi burada yerde minderlerim var. Onları salona götürüp salonu güzelce bir ayarlamam lazım. Çünkü bugün bu oyunu aldık. Öğrenci yurdunda cinayet. Biz bunun bir tane daha almıştık. Bunun farklısıydı tabii ki. Aynısı değildi. Hüsrana uğramıştık sonunda. Bakalım bunda hüsrana uğradık mı? Deneyen varsa hatta yazsın şimdiden. Bakalım. Evet, salonun son hali bu şekilde oldu. Yere böyle minderleri serdim. Böyle yerde oynayacağız. Şuraya da esas oyunumuzun karakteri olan, yakınlaştırayım, bunu koydum. Çok eğlenceli olacak. Şimdi gelmelerini bekliyoruz. Evet, şimdi kardeşim cips alıp gelmiş. Onları tabaklara koyacağım, hazırlayacağım. Birincisine Lay's piliç çevirmiş tadında. Bakalım. Tadım. Hiç benzemiyor. Bu neymiş? Parmesan risotto sos tadında. Bunu da ayrı tabağa koyalım. Evet, biraz bekle sabahına kadar.
Onlara mı koydun?
Hı hı. Çünkü başka bir şey yoktu. Olmaz mı bunda?
Olmuş işte.
Al götür bunları. Nasıl?
Noodle tadı geliyor bunda.
Evet, sonuncusu da Ruffles ketçap. Allah kahretsin. Evet, şimdi hepsini salona götürdük. Geriye bardaklar kaldı son olarak. Evet, salonun son halinde bu şekilde yapmaya karar verdik. Bence gayet güzel bir alanımız oldu. Güzelce eğlenebileceğimiz bir alan. Şimdi bu tatlı kuşun suyu bitmiş. Geri gidip suyunu değiştirelim bu tatlı kuşumuzun. Ateş, suyun mu bitti? Ateş. Çıkaramadım. Vitamin. Suyun hazır ateşcik. Evet, ateşin suyunu da güzelce taktım. Gördüğünüz gibi. Güle güle iç ateşcik, saatlerce iç. <laughs> Şimdi vitaminin yerine bırakayım. Bu arada karpuz falan ekledik, kivi ekledik yere. Ayrıyetten bir de yoğurt gelecek yere. Bu şekilde. Çok güzel oldu ama yer. Bunun ayrıyetten fotoğrafını çekip atarım sonra sosyal medyaya. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın.
Not alıyorum.
Maktulümüzün adı Bülent İzgi.
İzge mi?
Evet, 21 yaşındaymış.
Hı hı.
Tarih 12.05.2024.
Şu şey. Mangallı.
21 yaşında.
21 yaşında.
Yazıyordu, onları yazmana gerek yok. Önemli şeyleri yaz.
Yer öğrenci yurdu, çalışma odası Ankara.
Ankara'ymış bir de. <laughs> Neyse ben değil, tamam.
Siz Ankara dışında.
Tamam, sorun yok.
Bu arada tarihte 12.05.2024 duymadıysanız.
12.05.2024 yazmadım.
Raporu hazırlayan Başkomiser Ufuk Gençoğlu.
Hayır, Eylül Akdoğan.
O biz değiliz.
Olayın özeti 12.05.2024 tarihinde öğrenci yurdunun ortak çalışma odasında üniversite öğrencisi Bülent İzgi ölü bulundu.
Ha, bir de hazır geliyor, tamam.
Yapılan ilk incelemeler ölümün şüpheli bir ölüm olduğuna işaret etmektedir. Olayla ilgili soruşturma başlatılmıştır diyor.
Tamam.
Hı hı.
Olay yeri inceleme özeti.
Maktul gece geç saatlerde yurtta bulunan ortak çalışma odasında ölü bulundu. Güvenlik kameralarındaki kayıtlar.
Dur bir saniye.
Nerede?
Gece geç saatlerde mi bulundu?
Evet. Evet.
Nerede?
Demek ki gün içinde ölmüş.
Şaka yapma.
Gün içinde ölse fark edilirdi.
O zaman nasıl gece geç saatte buluyorlar? Öldürüp oraya mı bırakıyorlar?
Tamam bakalım. Yurtta bulunan ortak çalışma odasında ölü bulundu.
Bir dakika, ben hemen bir açıklama getirmek istiyorum. Gündüz olsaydı öğrenciler orada. Büyük ihtimal öğrenciler uyuduktan sonra çalışma odasında bu gitti ve orada öldürdüler.
Ha.
Sonra da orayı temizleyenler veya güvenlik falan gördü.
Yani.
Beynini kullan.
Mantıklı, mantıklı.
Bakalım güvenlik kameralarındaki kayıtlar maktulün gece saatlerinde odaya girdiğini ancak daha sonra içeriden herhangi bir hareket olmadığına işaret etmektedir. Oda içinde herhangi bir boğuşma veya kesici alet izine rastlanmamıştır.
Tam kendini öldürmüş.
Belli olmaz.
İlk tıbbi incelemeye
Zehirlen.
Kesici alet yoksa nasıl kendini öldürüyor?
göre yapılan ilk tıbbi incelemede maktulün vücudunda şüpheli bir zehirlenme veya başka bir dış etkenin varlığına dair belirtiler gözlemlenmiştir.
Ha.
Gözlemlenmiş.
Gözlemlenmiş mi?
Evet, gözlemlenmiştir.
Kendini zehirlemiş.
Ölüm sebebinin kesinleşmesi için otopsi yapılacaktır.
Hı. Nerede öyle bulundu demiştim.
Çalışma odasında.
Ortak çalışma odası.
3 kere okuduk bunu. Okuduğumuz ilk sayfada da bu vardı.
Şüpheliler ve tanık ifadeleri. Cinayetin şüphelileri yurtta kalan birkaç öğrenci ve yurt görevlileri arasında yer almaktadır. İfadelerine başvurulan kişiler maktulün son zamanlarda bazı kişisel sorunlar yaşadığını belirtmişlerdir.
O çizgi.
Hmm.
Bunun yanı sıra yurtta maktulle ilgili bazı söylentiler mevcuttur.
O bunun hepsi var.
Ne gibi?
Sonuç ve ileri adımlar. Olayın tam olarak çözülmesi için yerel emniyet ekipleri tarafından
Kişisel sorunları varmış.
Herkesin kişisel sorunları var.
Yazsana, ver ben yazacağım ya.
kapsamlı bir soruşturma başlatılmıştır.
Doğa bir dakika. Kişisel sorunlardan itibaren alabilir misin?
Dur bakayım nerede?
Herkesin kişisel sorunları var.
Kulağı şeye benzememiş mi? Mickey. Böyle bir tane.
<laughs>
Ne kulağı?
Mickey Mouse.
Ne kulağı?
Ha, ölüm sebebinin kesinleşmesi için otopsi yapılacaktır.
Çok tatlı duruyor ya.
Tam zehirlenmiş miydi?
Aha.
Bir bakayım mı?
Al bak.
Şimdi kimi sorguluyorum? Mesela Gülce Akman yaz.
Söyleyin istedim.
Hı. Gülce Hanım, yurt görevlisi olarak çalışıyorsunuz, doğru mu?
İyi dur.
Kaç yaşında bu kadın?
Evet, yaklaşık 3 yıldır bu yurtta çalışıyorum.
40. Maktul Bülent İzgi ile aranız nasıldı?
<laughs> Mikrofon.
Doğruyu söylemek gerekirse pek iyi olduğu söylenemezdi.
Bu çocuk hiç kimse nasıl?
Kurallara uymayan, başına buyruk biriydi. Defalarca uyardım ama hiç ciddiye almadı.
<laughs> Yurt içinde sizin hakkınızda dedikodular yaydığı söyleniyor. Bu doğru mu? Eylül <laughs> ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ama beni işten attırmaya çalıştığına eminim. Yurt yönetimine hakkımda bir dilekçe verdi. İşimi kaybetmem söz konusuydu. Tabii ki sinirlendim.
Bunun kokusu da var ha.
Ancak bu onu öldürdüğüm anlamına gelmez.
İçinden koku çıktı. Limon olabilir.
Dur bacağımı düzelteyim. Peki maktulün en son görüldüğü saatlerde neredeydiniz?
Biraz çek.
Her zamanki gibi gece devriyesindeydim. Saat 11 gibi koridorları kontrol ettim. Her şey yolunda gibi görünüyordu. Bülent'i odasında görmedim. Ama çalışma odasında olduğunu duydum.
Maktulün zehirlenmiş olabileceği ihtimalinden haberdar mısınız?
Zehir mi? Ne diyorsunuz siz? Böyle şeylerden anlamam bile.
Ben maktulün yanında bulunan kahve bardağı hakkında bilginiz var mı?
Nerede? Kahve bardağı mı? Benim kahve bardağından falan haberim yok.
Gülce Hanım, şu an şüpheliler arasındasınız. Hatırladığınız başka bir şey var mı?
Hayır, ben masumum.
Yo sormadım ki.
Yazdın mı?
Hadi bak yakışıklı bir şey olacaksın şimdi.
Mesela bu
Rahat.
Meta Nur Taşdelen 21 yaşında.
Okuyorum.
Hı hı.
Nur Hanım, maktule geçmişte bir ilişkiniz olduğunu biliyoruz.
Durun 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 yavaş.
Hı.
Eskiden ilişkisi varmış. Buralar biraz kırıntı oldu o. Sorun olur mu?
Yok, olmaz.
Olur şimdi.
Yesin kuşunuz. Dyson süpürge değil mi zaten bu? Heh, devam et.
Nur Hanım, maktulle geçmişte bir ilişkiniz olduğunu biliyoruz. Hala görüşüyor muydunuz?
Evet, bir zamanlar sevgiliydik ama ilişkimiz bir süre önce bitti. O beni hiç beklemediğim bir anda terk etti. Bunun üstesinden gelmek kolay olmadı ama artık geçmişte kaldı.
Öldüğü için diyor.
Ayrılıktan sonra onunla hiç tanıştınız mı?
Tartıştınız mı?
Tartıştınız mı?
Okusana ya.
Okuyacağım ya. Birkaç kez konuştuk. Ona neden böyle davrandığını sordum ama her seferinde beni geçiştirdi.
Kesin hap alıyor.
Son görüşmemizde herkesin önünde tartıştık. Doğru. Ancak bu tartışmamızın sonucunda onun canını kastetmeyi hiç düşünmedim.
Azıcık hareket.
Hı. Tartışma sırasında ona beni böyle harcayamazsın.
Ne be yapma oğlum. Gelsin.
Bu iş burada bitmedi. Er ya da geç görüşeceğiz Bülent dediğiniz
Eylül not al.
Yazsana.
doğru mu?
Not al.
Evet söyledim. Bu öfkeyle ağızdan çıkan bir şeydi. Kendi duygularımı ifade ediyorum. Tehdit etmek gibi bir niyetim yoktu. Dediğim gibi ona zarar vermeyi hiçbir zaman düşünmedim.
Son taşıdıklarında resmen anasını küfretmiş ya.
Susun!
Yapsana onu.
Peki cinayetin işlendiği saatlerde neredeydiniz?
Küfretmiş.
Film izliyordum.
Maktulün ölüm sebebinin zehirlenme olabileceğini biliyor musunuz?
Hiç iyi bir not bu dersin.
Zehirlenme mi? Hayır, bilmiyordum. Bu korkunç bir şey. Biri ona bunu nasıl yapabilir?
O gece maktulün kahve içtiği söyleniyor. Onu kahve içerken gördünüz mü?
Hayır, görmedim. Bülent kahveyi çok severdi. Her gece içtiğini biliyorum.
Ha? Nesi bu?
Ya sevgilisiymiş adamın eskiden.
Şu an için bu kadar.
Bilsin yani.
Eğer yeni bilgiler ortaya çıkarsa sizi tekrar çağırabiliriz.
Elbette, ancak ben masumum. Bunu nasıl kanıtlayabilirim bilmiyorum. Şimdi bir, Bülent bunu durduk yere terk ediyor siz dinlemediğiniz için. Kız da bunu...
Hayır.
Ellerim dolu.
İpucu 1. Dedektif, davayı kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
Kalem nerede?
Sana sunduğumuz raporları
Bana ver de.
Kalem abla.
Önemli yerleri çizsin.
incelediysen ipuçlarını vakit kaybetmeden araştırmaya başla.
Al çiz.
Not tut işte.
Çizsin daha kolay.
Tamam.
Nereleri çizecek?
Bir söyleriz.
Bilmiyorum. Dedektif, davayı kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
<laughs> Ölme.
Sana sunduğumuz raporları incelediysen ipuçlarını vakit kaybetmeden araştırmaya başlamalısın. Bizim için her saniye önemli. Yurt odasında yapılan arama sırasında ekiplerimiz maktulün kişisel eşyaları arasında bir günlük buldu.
Soğuk su. Su.
Günlükte bazı sayfaların yırtılmış olduğu ve bazı bölümlerin karalandığı görüldü.
Onları çizsene Doğa. Günlükte bazı sayfaların yırtılmış olduğu ve karalandığı kısmı. Bir de günlüğü kim buldu?
Ancak elde edilen sayfalar...
Anne.
Çizdin mi?
Dur çiziyorum.
Abla günlüğü olay yeri inceleme buldu yani.
Annem bu.
Kim?
Annesi.
Ancak elde edilen sayfalarda cinayetle ilgili olabilecek önemli detaylar bulunuyor.
Yalnız oradan yağmur kokusu geldi. Yağar birazdan.
Yağıyor zaten.
Maktulün yurt odasını titizlikle aramaya devam ediyoruz.
Yağıyor şu anda, iyi misin sen?
Şimdi günlüğü okuyorum. 14 Ocak. Bugün her şey normal görünüyordu. Ama sadece dışarıdan bakınca. Bazı bakışlar fazlasıyla uzun sürüyor. Sanki biri bir şey biliyor ama paylaşmaktan kaçınıyor. Konuşmaya çalıştım. Ancak aldığım cevaplar hep kaçamak oldu. Onları konuşturmak için doğru anahtarı bulmalıyım. 17 Şubat. Gece bir şey hissettim. Uyanıp baktım. Ama odada o hariç kimse yoktu. Kapının aralık olduğunu fark ettik. Ama biz kapattığımızı sanıyorduk.
Dinlediniz mi?
Belki de sadece dalgınım ya da değilim.
1 Mart. Duyduklarım doğru olabilir mi? İnsanların bu kadar kolay yargıya varmasına şaşırmıyorum. Ama bu kadar ileri gidileceğini düşünmemiştim. Yakınımda olan insanlar bile bu saçma dedikodulara inanmış olabilir mi? 16 Mart. Biri haber vermek istemiş sanırım. Dikkat etmelisin. Sadece iki kelime. Ama ne anlama geldiğini biliyorum. Bu notu yazan kişi şey yapmış, karalamış burayı.
Bir şey diyeceğim. Dinlediniz mi?
Olabilir mi?
Evet.
Ben dinlemedim mi? Bir noktadan sonra.
Evet, geldim. Oyunumuz bitti. Saat şu an 12:44 falan geçiyor. Bu arada katil Mert Uygar diye bir çocuk çıktı. Ölen kişinin oda arkadaşıymış. Ama sonunda biz bütün hepsini çözdük. Sonunda bir şifre var. Onun nasıl bağlantısını çözemedik. Eğer oynayan varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Onun bağlantısı nedir? Köpekler havlıyor bu arada. Bu şekilde. Daha da fazla bilgi vermeyeyim. Belki oynayacaklar vardır. Şimdi şuraya görmüş olduğunuz bulaşık yığınını temizlemem lazım. O zaman hızlı çekmeye geçelim. Evet arkadaşlar, bulaşıkları şu anda güzelce toparladım ve tezgahın üzerine pırıl pırıl yaptım. Bu şekilde. Şimdi uyumamak adına kendime kahve yapacağım. Önce kettle'ımı dolduruyorum. Evet, kettle'ımı doldurdum. Şimdi bunu ısıtalım. Fişini de takalım. Oldu. Şimdi bu ısına dursun. Ben bardak seçeyim buradan. Buradaki bardak kullanıvereyim. Evet. Şimdi kahvemizi katalım. Getirip geliyorum. Klasik üçü bir arada içeceğim.
Boşaltalım. Evet, kahvem olmak üzere. Şöyle suyum oldu. Heh. Şimdi de karıştırdık mı olacak. Bakalım nasıl olmuş. Güzel. Zaten ben bunu seviyorum. Şimdi ben kahvemi içerken YouTube'dan falan herhalde bir şeyler bakarım. Ondan sonra tekrar buradayım. Evet, şimdi birazcık acıktım. O yüzden şimdi ne yapacağım kendime? Noodle yapacağım. Önce suyumuzu koyalım ama bir tavamı bulayım. Bunu da yapacağım. Normalde ben 2 paket yapıyordum noodle'ı. Ama bir pakete düşürdüm çünkü 2 paket olunca bitmiyor, yiyemiyorum. O yüzden bir paket yapacağım. Evet, şimdi de suyumu katıyorum. Ben bir bardağını kattım. Yarım bardağını da kattım üzerine. Bir buçuk bardağı oldu. Şimdi önce bunu noodle'ımı katmayacağım. Önce güzelce ısınsın ocakta. Oldu. Şimdi bekleyelim kaynamasını. Evet, suyum kaynadı. Şimdi noodle'ımızı döküyoruz. Ben baharatlarını koydum. Sadece acı koymuyorum bu arada noodle'a. Siz acı seviyor musunuz? Acı koyuyor musunuz? Bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl yapıyorsunuz noodle'ı? Hatta tarif önerileri de verebilirsiniz. Şimdi birazcık suyunu çeksin, yumuşasın. Sonra kaseye dolduracağım bunu. Bu arada kuş da geldi. Videomuza dahil olmak istemiş. Çok canlı maşallah. <laughs> Evet, şimdi Ateş de benim kadar heyecanlı. O da yemek istiyor çünkü. Şimdi oldu bu. Kaseye dolduralım. Hop. Bu şekilde. Sen de mi yiyeceksin Ateşciğim? Dur, ayarlayıp geliyorum. Evet, şimdi noodle'ımız oldu. Bakalım tadalım. Biraz sıcak ama olsun. Ateş de şu an telefon kılıfımı yemekle meşgul. Ama bir şey yapamıyorum.
Güzel olmuş. Bu arada ben bu tarz şeylerin içine tuz katmıyorum. Siz katıyor musunuz, katmıyor musunuz? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Hadi şimdi ben içeri geçiyorum. Bunu yiyeceğim. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz. Evet, noodle'ımı yiyip geldim. Doydu karnım güzelce. Çok şükür. Şu an saat 2.30 falan. Yani bayağı geç oldu. Dayanabilir miyim bilmiyorum hava aydınlanana kadar. Şimdi şurada görmüş olduğunuz yanımdaki çamaşırları katlayacağım. Hızlı çekimi alacağım size. Siz bir saniye hatta bir dakikada izlerken ben 2-3 dakika uğraşmış olacağım. Hatta daha fazla. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet, bütün çamaşırları güzelce katladım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de bunları hızlıca yerine yerleştirelim. 1, 2, 3, hop. Ve oldu. Ne kadar hızlı oldu değil mi? Şimdi gidip bulaşıkları makineden boşaltacağım. Biz bunları yaparken çünkü bulaşıklar bitti. Evet, geldim. Şimdi bulaşıkları hep beraber yapacağız. Ben yine tabii hızlı çekimi alacağım. Siz çünkü izlerken sıkılmayın diyerekten. Bu arada Ateş de yanımda. O da ötüp ötüp duruyor. O zaman şimdi başlayalım.
Evet, bulaşık makinesini güzelce boşalttım. Şimdi dizi falan seyrederim herhalde. Ondan sonra zaten yavaş yavaş hava aydınlanmış olur diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hava aydınlandı. Saat şu anda 10 falan. Evet, düşündüğünüz gibi ben uyuyakalmışım maalesef. Çünkü çok uykum vardı ki zaten 4'e kadar mı ne herhalde uyanık kalmıştım. Çok büyük başarı benim için. Normalde saat 10'da yatarım ben. Şimdi bir banyoya gireyim. Hazırlanayım çünkü bir yerde randevum var. Oraya gideceğim. Sonra da çay yapıp bahçede kapanışı yapalım sizlerle beraber. Evet, çayımı yaptım. Güzel manzarama karşı çayımı içiyorum şimdi. Duştan da çıktım. Elbise giyindim bu arada. Saçlarımı daha yapmadım. Ama artık videonun sonuna geldik. Sabah oldu çünkü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Eğer ne tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazarsanız o tarz videolardan da çekmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben bu arada sabahladığımı düşünüyorum muyum? Düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Çünkü benim için bu da büyük başarıydı. Neyse. Lafı çok uzatmıyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.